Persepolis, Krallar Kralı Darius zamanında Ahameniş İmparatorluğu'nun gücünü ve kudretini simgelemesi için inşa edildi. Pers Kralı Büyük Darius, Perslerin, Medlerin, Sümerlerin, Akatların, Babil'in kralıdır. Bu yüzden Krallar Kralı unvanını alarak 7 düvele nam salmıştır. Kral Darius, İranlıların bugünkü adıyla Taht-ı Cemşit dediği Persepolis'te büyük bir taht ile güç ve görkemini simgeleyen bir saray yaptırdı. Kendisinden sonra tahta gelen kralların da şehri büyütmesiyle Persepolis 150 yıl boyunca gelişti. 1979 UNESCO Dünya Mirası listesine giren Persepolis, şehrin girişindeki dev heykellerle karşılamakta. Kapısında 11 metre yüksekliğinde ve önlerinde boğa heykeli bulunmakta. Darius kudretini göstermek için devasa kabartma heykellerle bütün duvarları süslettirmiş. 10.000 kişilik tören salonu Apadana ile saray o kadar büyük inşa edilmiş ki dönemine göre eşsiz olduğu anlaşılmakta. Ahamenişler bir dünya imparatorluğu olduklarını göstermek için kültürel farklılıklara izin vermiştir. Bu özellikleri mimariye çok güzel yansımıştır. Ahameniş İmparatorluğu'nda kral kanunların üzerinde değil bir parçasıdır anlayışı benimsenmiştir. Tek meşru otorite Tanrı Ahuramazda'dır. Ve kral hüküm sürdüğü topraklar içerisinde bu otoriteyi korumak ve savunmakla görevlidir. Tüm bunlara rağmen Ahamenişleri antik çağın en görkemli imparatorluğu yapan birinci unsur yapımı 150 yıl süren Persepolis şehridir. Büyük sütun kaideler üzerinde bulunan, iyilik sembolü olan yarı insan yarı savaşçı ile kötülük sembolü olan bir canavarın mücadelesini anlatan ve her zaman iyinin galip geldiği heykeller vardır. Burada iyi Darius'u tasvir edilecek şekilde yapılmıştır. Bütün bu mükemmelliği ise Makedonya'dan yola çıkan ve 3. Darius'un ciddiye almadığı İskender yakıp yıkacaktı. Burada kafaların karışmaması için bir bilgi paylaşmalıyım. Persepolis 1. Darius zamanında kuruldu ve ondan sonraki 150 yıl boyunca her hükümdar yenilikler yaparak Persepolis'i geliştirdi. 1. Darius'tan sonra sırayla 1. Serhas, 1. Artaserhas, 2. Serhas, Sogdianus, 2. Darius, 2. Artaserhas, 3. Artaserhas, 4. Artaserhas, 3. Darius. 3. Darius İskender ile girdiği mücadelede en başta ailesini, ardından Guagamela Savaşı ile topraklarını kaybetmişti. Böylece Persepolis düşmüş, Ahameniş yıkılmıştı. İskender bu savaşın ardından büyük unvanı almış ve tarihe adını altın harflerle yazdırmıştı. Rivayetlere göre İskender saraya girdiği anda büyük bir şok geçirip Persepolis'in güzelliği karşısında adeta büyülenmiştir. Toprakları Hindistan'dan Etiyopya'ya kadar uzanan Ahameniş İmparatorluğu'nun bu görkemli şehri Büyük İskender tarafından M.Ö. 330'da yakılıp yıkılana kadar büyük bir hayranlıkla anıldı.
Kimi kaynaklara göre eğlence verilen bir gecede sarhoşluğun etkisiyle, kimi kaynaklara göre ise intikam arzusu ile İskender Persepolis'i yakıp yıktı. Nasılı bilemeyiz ama arkeolojik kazılar sonucu Persepolis'in yakılıp yıkıldığı ortaya çıktı. Şu anda İran'ın Şiraz kenti yakınlarında bulunan ve Taht-ı Cemşit olarak anılan Persepolis'i görmek isterseniz en başta İstanbul'dan uçak ile Şiraz'a, oradan taksi ile Taht-ı Cemşid'i yani Persepolis'i ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.